Şimdi tabii Ümit Bey'i dinlerken şöyle bir algı yanlış algılamış olabilirim.
Evet.
Ya da bende algısı öyle en azından. Şimdi işte canlı bombalar giriyor, eylemler yine devam edecek, terör devam edecek filan. Ben sanki ya bu işler devam etse der gibi bir niyet anlıyorum. Yani kusura bakmasın ama yani terör devam ederse
Mehmet Bey yapmayın ama. Hakikaten kusura bakarım. Kusura bakarım, yanlış bu.
bundan sizin bir çıkarınız olmaz. Bizim de çıkarımız olmaz, kimsenin çıkarı olmaz.
Tabii ki olmaz.
Bir defa bir takım
Kimsenin çıkarı olmaz ama onu terör örgütüne söylemelisiniz Mehmet Bey.
tanımları doğru koymak lazım. Bir defa siyasi iktidar İmralı'yla kimseyle filan pazarlık filan ettiği yok. Bir silahların bırakılması hedefinde bir çalışma yapıyor İstihbarat örgütü ve dolayısıyla burada çözüm adımları atılmaya çalışılıyor. Bunun için zorlukları var ama bunu hepimiz göreceğiz.
Peki Sayın Özdağ bir...
İnşallah önümüzdeki Haziran'a kadar zaten önümüzdeki hafta muhtemelen açıklanacak.
Evet. Hı hı.
Biz yarın manşette de veriyoruz. İmralı şeyi kabul etti. Haziran'da yani çekilme aşaması şey yapıyor. Büyük ölçüde tamamlanacak diye.
Öyle mi? Haziran'dan itibaren kim kabul?
Şimdi Kandil yani Öcalan'ı açığa düşürmeme konusunda bir karara vardığını açıklıyor zaten.
Kandil ve Avrupa...
Ama onu söylediler yani, ilk bir şey değil. Orada bir mutabakat var yani. Ümit Bey'in söylediği aslında reel olarak oluşan bir şey değil yani. Onu öyle bir şey görmüyorum.
Dolayısıyla yani böyle bir süreç var. Şimdi diyor ki bu çözüme yani katkı, elbette katkı sunmak istemiyoruz. Şimdi zaten Türkiye'de bir anlayış var ki bu anlayış Türkiye'nin yani son 10 yıldaki demokratikleşme sürecine baktığınızda zaten hiçbir demokratikleşme sürecine katkı vermediler. Ne vesayet ortamından kurtulmasına katkı verdiler.
Evet.
Unutmayın yani 12 Eylül 2010 referandumunu ben parlamentoda canlı yaşadım.
Evet.
O günde aynen MHP ve CHP'nin, BDP de o zaman kötü bir sınav vermişti de, şimdi söyledikleri şuydu. Bu İmralı'nın talimatıdır bu değişiklikler. Bunları yapıyor bu iktidar diye. Bütün mahalle mahalle, kahve kahve dolaşıp milleti demokrasiye karşı, demokratikleşmeye karşı mücadeleye çağırdı. Ama millet inanmadı, ayrı bir şey. Yani iyi ki çok şükür milletin sağduyusu bu anlamda şey. Yani ben de hassasım. Ben mesela bir Türk'üm ve milliyetçiyim de, yani işte bundan da gocunmuyorum.
Evet.
Ama bunu bir sonu ırkçılığa varan bir milliyetçi asla değilim. Bunun üzerine vurgu yapılmaz. Yani onun üzerine vurgu yapılarak bir şey yapılmaz.
Peki Sayın Ocak'tan Ümit Hoca dedi ki silah bırakma tamam ama hangi koşulda silah bırakma?
Yani anayasadaki...
Yani boğazına bıçak dayayacak noktada mı silah bırakma? Bölünmeye gidecek bir silah bırakma mı diye
Ama
Hayır, niye
sordu da.
şöyle bir
bölünmeye gitsin?
Hayır hayır.
sorun var. Şimdi sizin anlattığınız hikayede sorun ne biliyor musunuz? Ben anlıyorum. Yani MHP'ye bir parça eleştiriyorsunuz. Siz Bursa milletvekiliydiniz AK Parti'nin. Yani orada daha siyasi saikle konuşuyorsunuz şu anda aslında. Gazeteci gibi görmedim.
Anlıyorum dediğiniz ama şöyle de bir sorun var. Şimdi bir taraftan AK Parti ileri demokrasi lafını artık AK Parti'yi destekleyen entelektüeller bile ağzına alamıyorlar. Çünkü hem hukuk devletinin altının erimesi hem de demokratikleşme konusunda çok ciddi geriye gidiş. AK Parti'nin ya
Yani mesela nedir geriye gidiş?
Hangi bak?
mesela çok özel bir şey. Birincisi KCK bahanesiyle Kürt siyaseti rehin alındı Türkiye'de, bu bir.
Şimdi
Ya bakın Koray Hocam.
İkincisi, bir dakika, bir izin verin, bir izin verin, bir izin verin, bir
Türkiye zaten bir demokratikleşme sürecini
Hayır ama şimdi bu KCK
saniye, bir saniye,
yürütüyor.
bahsine girersek buradan çıkamayız ki.
bir saniye. Yani şöyle bir şey var ya, AK Parti bütün Türkiye'ye inanılmaz bir demokrasi vaat ediyor. CHP ile MHP de onun karşısında duruyor demek.
Evet, demokratikleşme vaat ediyor.
Bir tek bakın o 2 senedir o geriye çok, efendim o çok geriye gitti.
Yani bu konu, hayır, bu konuda şöyle mütevazi değilim. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bir izin verin bakın. Siz söylediniz ama bir bana izin verin.
Geri değil. Ben ama konuşmadım. Yani konuşmamı bir tamamlayıp bir şey söyleyeceğim.
Ama AK Parti %49'u temsil ediyor.
Şimdi mesele şu.
Türkiye'nin çoğunluğu AK Parti'nin diğer tarafında beyefendi. O yüzden şey
Şöyle bir şey
Ya Koray Hoca bunlar çok
yapmamak gerekiyor.
Şimdi mesela AK Parti
eskiyen tartışmalar
Ne eskiyen
meselesi değil.
Ama bu
Allah aşkına girme. Tabii
tartışması canım, seçim
arada
canım öyle bakarsanız MHP'de
sorusu öyle olur mu?
Mesele AK Parti.
Yani
%13'ü temsil ediyor
Şimdi
şimdi bir dakika,
canım.
hiçbir AK Parti ile bağlantılı olarak söylemiyorum.
bir dakika. Ama çözüme onları da katmalıyız.
Türkiye'de şöyle bir şey var. Yani bir takım şeyleri...
Sizin söyleminiz onları itiyor. Sanki demokrasiye karşı partilermiş gibi gösteriyor. Öyle bir durum yok.
Hayır, ben bugüne kadar olanları söylüyorum.
Hayır bu nokta farklı Koray
Hayır, öyle
Şu
Hoca.
bir durum yok.
ana kadar olanları
Bak bu nokta
Olur mu öyle şey?
söylüyorum.
farklı.
peki onu konuşuruz.
Yani mesela çözüm konusunda CHP'nin söyledikleri ortada,
Onun Koray Hocam.
Evet.
demokratikleşme konusunda söyledikleri ortada.
Ben şimdi, <laughs> ben de şey diyeceğim şimdi, 5 tane AK Parti, bir tane eleştiren.
Dolayısıyla hayır, mesele şu.
Şöyle bir sorun var söylediğinizde. Bir izin
Ümit Hoca itiraz eder.
Ümit Hoca itiraz eder şimdi ona.
verirseniz bir cümleyle tamamlayacağım.
Evet.
Şimdi AK Parti demokratikleşme konusunda Türkiye toplumuna verdiği bütün sözleri tuttuğunu söylemek doğru değil. En azından 2 sene önceki gibi anlamsız olur mu?
Ya hocam Koray Hoca hayır ama anlamsız bir tartışma yapıyoruz. Demokratikleşme tartışması değil.
Anlamını ben size söyleyeyim.
Kürt meselesini tartışıyoruz.
Çok basit anlamını ben size söyleyeyim.
Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin 8 tane Kürt raporu var.
Eğer AK Parti'nin demokratikleşme üzerinden anayasayı, bir izin verin, lafımı kesmeyin, bir izin verin.
Hala bugün Kürt meselesini nasıl? Hayır. Hayır siz...
Anayasa üzerinden AK Parti'nin eğer diğer partileri ikna edecek bir demokrasi perspektifi olduğunu anlasak millet rahatlayacak. Başkanlık, başkanlık her güçte bende olsun diye tutturan bir
Hocam eksik söylüyorsunuz.
Hayır,
siyasi parti
Bak eksik
eksik.
Türkiye
söylüyorsunuz.
Eksik, niye eksik biliyor musunuz? Hayır, öyle bir şey yok.
siyasetini şu anda ikna edemiyor.
Hayır, öyle bir şey yok.
Sorun bu.
Ya mesele parti
Sorun gördüğüm bu.
Hocam
meselesi olarak
Yani
bir saniye bir şey söyleyeceğim.
tartışırsak bir cümle söyleyeyim de.
bakın bak, ben MHP'yi de eleştiriyorum, CHP'yi de eleştiriyorum.
Ama Koray Hoca olmuyor.
Gördüğümüz bu.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Bir izin verin siz.
Ama hayır izin verdik siz hep konuştunuz.
Ama yani ben cümlemi tamamlamadım ya.
Hayır mesele şu.
Sizle, ben size karşı çıkmadım. Siz niye
Hayır.
Ay ben de arada soru sormaya cesaret edemiyorum şimdi bu
giriyorsunuz be?
Şimdi
ortamda
Hayır yani
şöyle bir şey var.
ama şimdi
Ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
tartışma yanlış bir noktada. Bu iş parti
Mehmet Hoca'ya ben
bir şöyle yapalım mı?
meselesi değil ki.
parti
Muhalefetin tavrını hepsini konuşuruz ama önemli bir gelişme, manşet bilgisini biraz verdiniz ya.
Bir saniye.
Detayları istiyorum. Çok kısa birkaç bilgi istiyorum.
Bir saniye ama şu cümlemi tamamlamam lazım.
O cümleyi tamamlayın. Dediniz ki Kandil karar verdi. Haziran'da çekilmeye başlayacak. Başka neler var?
Haziran'a kadar büyük ölçüde tamamlanacak da.
Haziran'a kadar mı? Haziran'dan sonra mı?
Haziran'dan önce başlayacak.
aslında Nevroz'la birlikte başlayacak.
Haziran'dan önce.
Nevroz'la birlikte başlayacak.
Nevroz'la birlikte çekilme
Biliyorsunuz o yeni bir şey değil,
Şimdi zaten
başlayacak.
Radikal yazdı onu daha önce.
şimdi şöyle bir şey var.
Yarın gazeteden mi okuyalım?
Şimdi mesela başkanlık sistemiyle demokratikleşme diyorsunuz ya.
Yanıt hakkım var değil mi?
Var tabii canım, var tamam.
İkinci defa başladı, tamam.
Hüseyin Hoca'nın ama söz hakkını kesmeyin.
Başkanlık sistemiyle. Hayır, bizzat Sayın Başbakan'ın açıklaması var. Bütün konularda biz evet başkanlık teklifimizi getiriyoruz ama bu olmazsa olmaz şartımız değil. Yani henüz Anayasa Uzlaşma Komisyonu üyeleri diğer demokratikleşmelerde filan konularında uzlaşmış değiller. Yani bu konuda şimdi Anayasa Komisyonu, Uzlaşma Komisyonu'nun adı nedir? Yani oraya insanlar, daha doğrusu partiler teklifler verecekler. AK Parti başkanlıkla ilgili teklif veriyor, yargı reformu ile ilgili teklif veriyor. Biz diğer partilerin ne tür teklifler verdiklerini bilmiyoruz. Çünkü böyle bir demokratikleşme hamleleri yok ortada bir şey.
Ya biliyoruz. Mehmet Hoca da biliyoruz. Hayır. Vatandaşlık konusunda CHP'nin nasıl bir teklif verdiğini biliyoruz. MHP'nin nasıl bir teklif verdiğini biliyoruz.
Yani dolayısıyla bunların demokratikleşme talebi vardır diyebilir miyiz?
Yani uzlaşılan maddeler var, uzlaşılmayan maddeler. Ya biz afaki...
Yani o zaman nasıl bakacağız? Yani Kürt sorunu diyoruz.
Peki Koray Hocam buna yanıt vermek isteyecek tabii.
Eğer bugün Kürt sorununun bu noktaya gelmesini diyorsak Sayın Başbakan'ın 2015'teki meşhur Diyarbakır konuşmasıyla bu inkar ve asimilasyon politikalarının bir tarafına bırakıldığını söyleriz.
Evet. Şimdi
Ya bu işler böyle buraya geldi.
Mehmet Bey dediğiniz doğru. Bakın şöyle son...
Yani illa bir AK Parti karşıtı olmak, demokratik olmak diye gerektirmiyor ki.
Mehmet Bey, ben AK Parti, bakın bir şey söyleyeceğim. AK Parti karşıtlığı üzerinden ben bir yorum yapmıyorum. Biraz önce fark ettiniz. Bu çözümü mümkün kılan şeyin dışlanmış ve Cumhuriyet eliti tarafından itilmiş kültürel İslam konusunda daha heyecanlı olan insanlarla Kürtlerin konuşması üzerinden başladığını, <clears throat> bunun da anlamlı ve doğru olduğunu söylemiş birisiyim.
Tamam.
O yüzden öyle siyah beyaz diye bakmayın.
Ha, eksikler var. Şöyle demiyorum.
Bir izin verin bana.
Yani üçüncü yargı paketi bir takım gerek bazı şeyleri
Şimdi benim söylediğim şu. Bakın.
Ya
kolaylaştırmasına rağmen yargı zihniyetindeki değişim yavaş olduğu için olmadı.
Mehmet Bey siz konuştunuz, bana hani söz verecektiniz?
Şimdi dördüncü yargı paketi.
Hani bana izin verecektiniz?
Bir saniye veriyorum.
Bir saniye olur mu?
Şimdi mesela
Şimdi söz bende. Bir dinleyin, bir dinleyin. Sözünüzü söylediniz.
Türkiye demokratikleşmesini
Benim söylediğim şey şu. AK Parti travmatize etti Türkiye demokratikleşme sürecini iki şekilde. Birincisi, on binlerce insan açlık grevindeyken açlık grevi yok dendi. İnsanlar orada 3 gündür 4 gündür yemek yemekten kebap yiyorlar, lüplüyorlar dendi. Şimdi böyle bir sürecin üzerine geldik. HSYK'ya dair
hocam buradan bir şey
Kilo almadılar mı canım açlık
önerdikleri
çıkmaz.
grevinde?
HSYK
bunlar geçti.
Koray Çalışkan.
Bunları geçtik.
kilo aldı, şey yaptı.
Anlamsız bir tartışma bu ya.
Geçtik bunları.
Anlamsız değil.
Evet,
Nedenini size söyleyeceğim.
Hayır canım, açık seçik
İmralı'yı konuşuyoruz.
Ama
Bir bakın.
kilo alan bir sürü insan var.
Siz açlık
Herkes bana bağırıyor.
bir Koray Hocam bir söylesin sonra Evet.
Ben niye bağırılıyor? İkiniz de hocasınız, dinleyin şimdi.
Hayır yani siz nesiniz?
Şimdi bir dinleyin, heyecanlanmayın.
Siz nesiniz?
Sakin olun. Sakin olun, söz bende.
Gazeteci.
Hayır ama Koray Hoca tartışma usulü doğru değil.
Söz bende, ikimiz de dinleyin.
Tabii ki.
Tartışma usulü siz mi yöneteceksiniz?
Buyurun. Hayır.
Hanımefendi yönetiyor. Size mi soracağım?
Hayır buyurun siz istediğiniz kadar konuşun.
Mehmet Bey'e yanıt vereceğim.
Mesele o değil.
İstediğim kadar konuşmayacağım. Yalnızca kısaca bir şey söyleyeceğim.
Hüseyin Hocam bir sakin, herkes bir konuşsun.
Ya hayır ama tartışma yanlış bir noktada.
Siz, söz size gel ama siz yönetmiyorsunuz.
Hayır.
İzin verin, söz bende.
Bir saniye hocam, bir söyleyeceklerini söylesin, ona göre cevap verirsiniz.
Bitireyim. Söylemeyeyim mi?
Koray Hocam buyurun, devam edin.
Söyleyeceğim. Şimdi mesele şu, benim gördüğüm kadarıyla.
Bir parça haklısınız, hak veriyorum. Diyorsunuz ki herkes barıştan yana çözüm önerirken MHP ile CHP ellerinde onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar, BDP ile şunu diye dolaşıyor ve bu barış sürecine destek olmuyor. Ama bizim de görmemiz gereken şu var ki Kürt sorununa dair çözüme bir ya da iki tane adım atıldı ona dair. Şu anda nasıl gideceğini bilmiyoruz ama bunun öncesi var. Mesela insanlar ne diye bakıyorlar biliyor musunuz? 10 bine yakın Kürt siyasetçi KCK üzerinden içeri alınıyor. Büşra Ersanlı Marmara Üniversitesi'nde bölüm başkanı olmuş insanları, Ayşe Berktay şu anda hala içeride. Çok önemli bir çevirmendir. KCK üzerinden içeri alıyorlar. KCK diye bir şey var mı? Var. KCK'lılar savunma bile yapmıyorlar. Ben KCK'lıyım diyor. %90'ı KCK'lı bile değil. Balyoz üzerinden bir sürü asker içeri alınmış durumda. DHKPC üzerinden solcular, sendikacılar, demokratik avukatlar, on binlerce siyasi tutsak var, gazeteciler içeride. Böyle bir travma geçirirken bir taraftan. Diğer taraftan da AK Parti'nin HSYK önerilerini biliyoruz, başkanlığa dair heyecanını biliyoruz. Demokratikleşme açısından birçok insan endişeler taşırken herkesin AK Parti'nin önerdiği süreci destekleyeceğini beklememiz doğru olmaz.
Desteklesin demiyoruz.
Ben destekliyorum bu arada Mehmet Bey, ben destekliyorum ama şu anda AK Parti'nin aslında yapması gereken bu sürece endişeyle yaklaşan MHP'nin tamamı, CHP'nin bir bölümü ve BDP'nin, ben size söyleyeyim, BDP'liler evet Türkiye'ye barış geliyor diye bakmıyorlar.
Böyle bir şey demiyorum.
1,5-2 ay önceki kebap yiyorlar diye mi? 1,5-2 ay önce burada açlık grevi yoktur diyen AK Parti'ye bakıyorlar ve onlarla karşı karşıya.
Şimdi tabii ayrıntılardan gidersek bir yere varamayız ama AK Parti'nin bugüne kadar söylediği, yaptığı şeyler var.
Karşılıklı güvenin tesis edilmesi gerekiyor.
Yani demokratikleşme konusunda şimdi 3. yargı paketi evet istenilen sonucu vermedi. 4. yargı paketi, yani Türkiye zaten bunları aşama aşama geliyor. Bütün bunları zaten AK Parti yapıyor. Mesela genel kongresinde, büyük kongresinde verdiği 63 maddelik reform niteliğindeki mesela maddeler var. Yani bunları söyleyen bir parti var ortada. Şimdi bunları da herhalde bütün yasaları bugün akşam yatıp sabahleyin çıkarmak gibi bir şey Türkiye'de mümkün değil.
Peki Sayın Ocaktan, Sayın Kılıçdaroğlu da Sayın Erdoğan'a inanmadıklarını söyledi. Bu karşılıklı güven tesis edilmeli önemli bir nokta değil mi peki?
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabii sorunları başka. Yani sadece bununla ilgili bir şey değil ki. Ya bir defa kendi içinde bu konuda çözüm konusunda, Kürt sorunu konusunda ne söylediğini ya bilmiyoruz. Evet, Kürt raporları hazırlamışlar ama yani bir gün birisi Türklerle Kürtler eşit değildir diyor. O konuda ne yaptıkları belli değil. Birisi başka bir şey söylediği zaman, daha doğrusu orada bir genel başkanlık ya da partinin oluşmuş bir iradesi yok.
CHP'nin kafası karışık diyorsunuz.
Yani demokratikleşme konusunda da böyle bir iradesi yok. Kürt sorunu konusunda da, çözüm konusunda da Oluşan bir iradesi yok. Yani bunları söylemek yani oysa AK Parti diyor ki kardeşim ben bu sorunu çözeceğim.
AK Parti'nin içinde siyasi tartışma yok çünkü. CHP demokratik bir parti gibi insanlar tartışıyor.
Bu sorunu ben diyor siyasi tartışma niye yok?
AK Parti stadyumda şov yapıyor kongre diye.
O parti o konuları tartışmadan bu demokratikleşmeleri nasıl yapar?
Yani AK Parti'nin içerisinde özgür bir siyasi tartışma mı var Allah aşkına?
Parti içinde de bunlar çatır çatır tartışılıyor. Hem de nasıl tartışma var?
Aa, hiç ben görmüyorum vallahi.
Ben bu tartışmaları şimdi bütün
Her şeyini de izliyorum. Bütün kongrelerine gidiyorum. Kimse sesini çıkaramıyor. Benim gördüğüm o.
Peki Sedat Bey, sizi dinleyelim.
hiç öyle şey değil.
Siz bu karşılıklı güven tesis edilmeli noktasından da biraz devam edelim.
Şimdi birkaç şey söylemek lazım. Tabii Ümit Özdağ herhangi bir çözüm önerisi sunmadı. Sadece bir korku tablosu ortaya koydu, orada kaldı.
Evet, siz onu sordunuz. En son gideriz.
Bu yüzden de büyük resmi görmek lazım. Yani büyük resim, Özal döneminde aslında başlayan diyalog sürecinin, Özal döneminde, evet,
Ve Suriye meselesi de daha doğrusu çözülmeden de bir neticeye varılabileceğini düşünmüyor hoca. Hep söylüyor zaten.
yani Özal döneminde başlayan bu diyaloğun zaman zaman sürmesine rağmen Talabani ile devam etti. Daha sonra Mesut Yılmaz döneminde, yine Erbakan döneminde devam etti. Hatta bir dönem bizimle MİT görüştü İstanbul'da, Yıldız Sarayı'nda. Bütün bunlar kesintiye uğradı. 97'de görüştü bir grup olarak.
Hı hı.
Yani ne oldu?
MİT görüştü sizi.
Evet, yani MİT görüştü bu sorunları çözmek üzere, ateşkes çağrısında bulunmak üzere, PKK'nın silah bırakmasını sağlamak üzere. Yani bizim de o zaman söylediğimiz bugün yeni değil dolayısıyla anayasada ne yapılacak, yasalarda ne değişecek, idari olarak hangi düzenlemeler yapılacak? Bunun için ne Öcalan olmaya gerek var, ne PKK olmaya gerek var. Her Kürt bu sisteme baktığı zaman, Kürtlerle ilgili bir sorunu konuştuğu zaman bunları tartışır, bunları konuşur. Dolayısıyla yani eğer anayasada bir değişiklik olmayacaksa, yasalarda olmayacaksa, idari düzenlemede olmayacaksa, eşit yurttaşlık temelinde bir çözüm olmayacaksa ne olacak peki? Üstelik sadece kafatası değil hocam. Kafatası yani söz edilince sadece anayasadaki yurttaşlık tarifiyle kalmadı. Umumi müfettişlik, iskan kanunları, zorunlu iskan, yerleşim yerlerinin isimlerinin değiştirilmesi, güneş dil teorisinin uygulanması, yani bütün bunlar Kürtlerin sistematik bir şekilde Cumhuriyet'ten dışlandığının işareti. Ve bütün bu süreç içerisinde bir tek kısa bir öykü bile yazılamadı Kürtçe 1960'lara kadar. Bir dil düşünün, bir halk düşünün, 10 milyon insan yaşayacak, bir tek kısa öykü bile yazılamayacak. Böylesine bir kültürel baskı altında, dil baskısı altında tutuldu. Yani dolayısıyla şimdi bu yüzden bu normalleşme yeni ne dersek diyelim adına sonuçta bunun değişmesi lazım. Büyük resim şu, aslında şu anda karşılıklı güven arttırıcı önlemler açısından Kandil'in sürekli bombalanmasından vazgeçilmeli. Yani Sürekli operasyon yapılmasından vazgeçilmeli. Eğer gerçekten şiddetin durmasını bütünüyle istiyorsak biz PKK'den nasıl şimdi diyelim ki...
Ama Başbakan açıkladı yani çatışmasızlık kararı çıktıktan sonra operasyonlar duracak, geri çekilmeye başlanacak.
Ama uyulmuyor zaten.
Ama çatışmasızlık kararı çıkmadı ki.
Ama o süreç yaşanıyor. Dolayısıyla o sürece doğru giderken bunu ısrarla sürdürmenin çok fazla bir anlamı yok ki Lice'de ya da orada.
Ama işte dağda silahlı örgüt varsa, abi dağda silahlı örgüt varsa devlet de şey yapar.
Ama zaten şimdi bir sürece giriyor hocam. Sizin girdiğiniz süreçte yani cenazelerin gelmeyeceği, insanların ölmeyeceği, anaların ağlamayacağı, zaten bunun üzerine inşa edilen felsefi olarak da, ahlaki olarak da, siyasi olarak da bir yaklaşım tarzını bunu topluma yedirmeliyiz.
Evet.
Bunu davranışlara yedirmeliyiz. Bunu devletin reflekslerine yedirmeliyiz ki gerçekten güven verici olsun, inandırıcı olsun. Yani Kürt anası da bilsin ki artık oğlu cenaze olarak dönmeyecek.
Peki zaman, evet.
Barış sürecine gelip siyaseten katılacağı bir beklenti, bir umut içinde olacak. Büyük resmin bu olduğunu düşünüyorum.
Ümit Özdağ, Sedat Bey büyük resmi görmek lazım dedi ve eşit yurttaş temelinde bir çözüm olmayacaksa ne olacak diye sordu. Ve öncesinde de kısa bir süre önce o soruyu da sormuştu. Ümit Hoca'nın o zaman çözümü nedir diye o soruyu da sormuştu. Ne dersiniz Sayın Hocam?
Tabii takdir edersiniz ki benim geliştirdiğim ve savunduğum çözümü bana verebileceğiniz süre içerisinde anlatmam kapsamlı bir şekilde mümkün değil. Ama ben esas olarak terörle müzakerenin doğru bir yol olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ancak terörle müzakere yoluna başvurulursa bu ancak terörist örgütün terörü devam ettirme iradesinin kırıldığı noktada, kendisini mağlup hissettiği noktada olması gerekir. Aksi takdirde yapılacak her türlü teröristle müzakere stratejisi terörün gelişmesine neden oluyor. Bakın 2006 senesinden bu yana Türkiye Oslo süreci, şimdi İmralı süreci, Öcalan'la müzakereler bir terörle müzakere süreci içerisinde. Ama bu müzakere süreci o kadar etkisiz ve o kadar yanlış ki Oslo'da görüşmeler yapılırken PKK kentlerimize canlı bombalar sokmaya devam ediyor. Bunu MİT Müsteşar Yardımcısı muhataplarına söylüyor, sokmaya devam ettiğinizi biliyoruz diye. Ve bugün aynı şekilde Türkiye Abdullah Öcalan'la müzakereleri sürdürürken Türkiye'nin kentlerine canlı bombalar girmeye devam ediyor.
Evet.
Çünkü terörist örgüt, biraz önce ifade ettiğim gibi Yalçın Akdoğan'ın da söylediği gibi hala terörün devam etmesinden yana ve kendisini ne yazık ki Türkiye'ye karşı galip konumda görüyor. Murat Karayılan bunun altını çiziyor.
Sayın Özdağ, Mehmet
Hükümet ayağımıza geldi diyor. Evet.
Ocak'tan yarınki manşeti söyledi. Yani Haziran'a kadar çekilme başlayacak, Kandil kararını verdi dedi ya, bir flash aslında önemli bir son dakika gelişmesi de belirtti.
Şimdi Kandil kararı vermedi. Yani ben bütün bu süreçten bakın benim haksız çıkmamı Mehmet Bey'in de haklı çıkmasını dilerim. O haklı çıkarsa ondan sonra barış gelir. Ama hangi şartlarda? Mehmet Bey diyor ki hiçbir şey vermeden olacak bu. Harika. Yani dünya tarihinin en başarılı çalışması.
Ya vermeden şöyle, zaten Türkiye talebi nedir? Öcalan diyor ki bir Kürt tanımı istemiyoruz anayasada.
Tamam.
Özerklik talebimiz yok. Zaten Türkiye sivil anayasası yaparken şunu tartışıyor. Yani kimlik tanımını tartışıyor. Ne kadar anayasayı başlangıç maddeleri dahil demokratikleştirebilirsek bu Türkiye'nin sadece Kürtlerin değil ki bütün toplumun kazanımı olacak.
Evet.
Yani Avrupa yerel yönetimler şartını Türkiye zaten imzalamakla ilgili yani böyle bir hazırlık içinde.
Mehmet Bey, ben Öcalan'ın ne söylediğini... Şimdi bakın Mehmet Bey, ben özetleyeyim size Öcalan'ın neler istediğini.
Ama çok büyük bir tehlikeye yaklaşıyoruz adım adım aslında.
Sayın Özdağ Hocam, program neredeyse bitti ama diğer konuklarımı da...
Müsaade ederseniz. Biliyorum ama yani bir şey istenmiyor diyor ama çekilmenin Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından şey yapılması, tanınması, anayasadan Türk milleti kavramının
Evet. Evet hocam.
Onlar mutabakat metni değil yalnız.
çıkartılması, başkanlık sistemi federal bir sistemin unsurları olan Senato ve Halklar Meclisi adlı iki parlamentonun kurulması, Hakikatler Komisyonu'nun kurulması, Öcalan'ın ve üst düzey kadroların serbest bırakılması ve Türkiye'nin Avrupa yerel yönetimler şartına koyduğu çekincelerin kaldırılması.
Bu haberdeki esas sabotaj bu işte.
Evet. Peki.
Çekince. Şimdi bakın bu çok yanlış.
Haberdeki metnin yayınlanması, müzakeredeki, daha doğrusu o görüşmelerdeki notların yayınlanmasının esas sabotajı bu.
İşte HG
Esas muhtevayı, yani siz esas aldığınız şeyler aslında Öcalan'la birlikte konuşulanların yaptığı fantaziler ve dedikodular.
hangisi?
Esas metin değil. Kandil'e giden, Avrupa'ya giden, BDP'ye giden taslak metinden söz etmiyoruz ki.
O zaman bakın biraz önce söyle.
Devletin konuşmalarıyla da alakası yok.
Bakın Mehmet Bey, siz gördünüz mü bunu?
Alakası yok.
Mehmet Bey, ben görmedim, siz gördünüz mü?
Gazetede yayınlananı gördük. Gazetede yayınlanan taslak metin falan değil ki.
Gazetede, hayır ben o 20 sayfalık metni gördünüz mü?
Ama Kandil'e git. Peki.
Hayır, taslak metni kimse görmedi ki.
Hayır, görmediniz. Bakın şimdi o
Hayır, mektubu diyor, mektubu gördünüz mü?
Mektubu görmedik.
Sayın Özdağ hocam,
Mektup işte, taslak metin dediği mektup.
görülse rahat konuşuruz.
ara vermem lazım ama evet.
Ama o
Peki.
görülmediği sürece bu metni ne yapmamız, doğru kabul etmemiz gerekiyor.
Evet, Kandil'e giden, Avrupa'ya giden metni bilmemiz gerekiyor.
Söyledim, görülür ondan ama
Nasıl Kandil biliyorsa bizim de onları bilmemiz gerekiyor.
evet.
Onu daha önce de söylediniz.
Gerekir diyorum ama bir şey daha söylüyorum.
Evet.
Bakın Sayın Başbakan çok önemli bir şey söyledi Balıkesir konuşmasında. Genel af yok dedi. Doğru, genel af olmayabilir. Ben dedi birisini öldüreni dedi nasıl affedeyim dedi. Ancak devlete karşı işlenen suçlar affedilir dedi.
Peki.
Abdullah Öcalan devlete karşı işlenen suçlardan mahkum oldu. Abdullah Öcalan'ın hiç cinayeti yok.
Peki Sayın Özdağ. Evet. Çok.
125. maddeden mahkum oldu.
Evet.
Bakın bu çok önemli.
Bunun altını çizerek lütfen üzerinde durun.
Peki siz de altını çizdiniz ne anlama geliyor diye sordunuz ama bir ara vermem lazım.
Bu ne anlama geliyor?
Sayın Özcan uçağa yetişecek, onu ara vereceğiz ama sonra biz birlikte veda edeceğiz.
Evet.
Sizin bir iki cümle son sözünüzü Hüseyin Yayman'ı da alacağım. Sonra programı kapatmam lazım.
Ben de son olarak şunu söyleyeyim. Bazı şeyler tabii şuyu vukuundan beter hadise ederiz. Bu sızma meselesi biraz öyle oldu. Ama bundan tabii ki bundan sonraki süreçte biz daha reel konuları tartışmak durumundayız.
Ben çok kısa toparlamanızı rica etsem.
Bu tartışmalar devam edecek.
Hı hı.
Ama perdeyi indirdikten sonra biz özellikle başta Diyarbakır ve bölge olmak üzere oradaki sosyal yapıyı konuşacağız. Orada çökmüş bir sosyal yapı var.
Hı hı.
Sedat Bey bu konuda onlara çok iş düşüyor.
Evet.
Orada gerçekten inanılmaz bir bütün toplum ideolojik anlamda doyuruldu ama onun dışında başka bir şey yok.
Evet.
Bunun yerine reel bir insan olarak o bölgede neler yapılacağını tartışmamız lazım bundan sonra.
Hüseyin Hocam? Son.
<laughs> İyi geceler diyeyim. Hayır, yani gerçekten o kadar çok şey cevap verecek konu başlığı.
Yok. <laughs> Daha çok yoğun yapacağız öyle görünüyor hocam. Yani biliyorum.
Ama yani bu gerçekten stüdyodaki kafa karışıklığı olduğu müddetçe ben toplumun sağduyusunun, basiretinin çok daha ileride olduğunu düşünüyorum. Bakın şimdi konu başlıkları olarak gidelim. Suriye meselesi. Suriye meselesi netleşmeden PKK silah bırakmaz diye bir tez var. Bu yanlış bir tez. Çünkü PKK...
Ümit Hoca öyle düşünüyor. Bunu sık sık da söylüyor.
Hayır, PKK, hayır, bu düşünülebilir ama ben de buna cevap veriyorum şimdi.
Tabii verin tabii.
Böyle bir tez var. PKK bir taraftan İran, Suriye, Şii ekseninde mi yer alacak yoksa başka bir eksende mi yer alacak? Böyle olunca en azından PKK'nın Politbürosu'nun Suriye meselesinde farklı bir pozisyon aldığını biliyoruz. Diğer taraftan bu partilerin meseleye yaklaşımı. Bunu biz bir siyasi polemiğe çevirirsek tabii ki her şey söylenebilir ama ortada bir hafıza var. Ortada bir tarih var. Bakın hiç demiyorum 8 tane CHP'nin raporunu en son Sayın Kılıçdaroğlu Van'da söylediklerinin arkasında dursa bu sorun çok daha farklı bir biçimde çözülebilir. MHP'nin tavrını biliyoruz ve bu işlerin seçime endekslenmesi doğru değil. Bakın 2007 seçimlerine Türkiye çatışma ortamında girdi.
Evet.
2011 seçimlerinde çatışma ortamına girdi. Bir ay sonra Silvan'da saldırılar oldu. 2011 yılında Beytüşşebap kuşatması oldu. Şemdinli kuşatması oldu. Yani bütün bunların devam etmesini mi istiyoruz yoksa tarihsel olarak aralarında tarihtaşlık olan, duygudaşlık olan, kaderdaşlık olan Kürtlerle Türklerin yeni bir sayfada anlaşmalarını ve geleceğe daha umutla bakmalarını mı istiyoruz?
Evet.
Yani mesele Türkiye'nin demokratikleşmesi meselesi.
Evet.
Bunun partilerle, kişilerle alakası yok. Çünkü çocuklarımız bizden daha mutlu, daha aydınlık bir Türkiye bekliyor.
Koray Hocam çok sarktık. Ara vermemiz lazım ama bir yayın yapan biri olarak beni anlayacaksınız ama son bir iki cümle de sizden almadan.
Herkese iyi geceler diyorum. Bence güzel bir tartışmaydı. Ben çok şey öğrendim.
Peki çok teşekkürler. Biraz ara sonra birlikte veda edeceğiz.